Merhaba dostlar, yepyeni görüntülerle karşınızdayız. Bu sefer İran'a gideceğiz. İran sınırında Ermenistan askerleri ve Azerbaycan askerleri arasında yoğun çatışmalar var. Hemen sizi bekletmeden görüntüleri verelim.
Uzan yere, uzan yere, uzan yere.
Şimdi de Matagis cephesindeyiz. Matagis cephesinde Ermeni askerler bir adet B T R zırhlı aracını ele geçirmişler ve üzerine çıkıp fotoğraf çekiliyorlar. Çok sevinç. Çok sevinçli olmaları normal çünkü az ele geçiriyor. Üzerine çıkıp fotoğraf çektiriyorlar. Çünkü her zaman bir B T R yakalayamıyorlar. Onlar için istisna. O yüzden normal karşılamak gerekiyor.
Շատ քիչ սնունդ է։ Բերովան է, սես բաժան, ժողովուրդ։ Այս մեր ազգի ուժեղ տղեկն եկան են ոտքերի լանդուլով, յուրաց տանկերը բերան, սես տանկերը մեր հերթ ժողովուրդ, սե հոսի տղեկն է։ Էսի մեր ազգի պատմաբուն։ Հոսա դադայ։
Son görüntümüzü de Bala Sultanlı köyünden veriyoruz. Kubatlı bölgesinde olan Bala Sultanlı köyü Azerbaycan askerleri tarafından Ermeni askerlerinden geri alınmış durumda.
Hə, bura <clears throat> Bala Soltanlı kəndidir. Kəndin düz təpəsindəyik. Bax, bu da o tərəfdə Molla Buran, çayın bu tərəf. Molla e, Bala Soltanlı götürmüşük inşallah. Kəndin içində bizim uşaqlardır. Biz də birazdan düşəcəyik aşağı. Babuşka da orada. E, şükür danışır Rusiya ilə. Toğrul müəllim də yanındadır. Hələ elə, hələ elə. Bura haradır?
Qubadlı.
Hansı kənd?
Soltanlı.
Bala Soltanlı.
Bəli.
Maşallah.
Videolarımız şimdilik bu kadardı. Daha fazlasıyla tekrar geri döneceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.